Ben de vaaza başlarken bir dua etmek istiyorum. Rabbimiz bir kez daha bugünü sana adıyoruz. Bizler senin çocukların olarak burada huzurunda halkınla beraber seni adına layık bir şekilde yüceltmek için varız. Ve bir kez daha İsa Mesih'in ölüm ve dirilişine baktığımızda Rab bunun ne kadar büyük bir olay olduğunu, bize sağladığı o sonsuz yaşam ve kurtuluşu derinden anlamak istiyoruz. Senin lütfunla ve Kutsal Ruh aracılığıyla. İsa Mesih senin adına dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Evet, hamdolsun. İsa dirildi, ölüm yenildi, Tanrı'ya yücelikler olsun. Şimdi bir soru sormak istiyorum. Bilek güreşi yapan var mı? Genelde bayanlarda pek çıkmaz ama ara sıra, bak Maide çıktı. <laughs> Tamam, süper. En azından diyordum bir tane örnek varsa iyi oluyor. Ben de zaman zaman gördüm. Ve bizim yani yıllar öncesinde yaptığımız bir şey ve daha çok yapan, özellikle yapan arkadaşlarım vardı. Yani ben çok düşkün değildim ama yapanları izledim. Özellikle böyle eş olanların bilek güreşini izlemek çok zevkli oluyor. Çünkü <laughs> genelde tam böyle duruyor, iki taraf biraz zorluyor. Sonunda ama birisi gider. <laughs> Yani ne kadar uğraşılırsa uğraşılsın onun bir tane galibi oluyor. Şimdi herkes için, evet bazılarımız bilek güreşi yapmamış olabilir ama herkesin bir bilek güreşi yapacağı bir örnek sunmak istiyorum. Diyelim ki siz bilek güreşi yapacaksınız, hazırsınız ve karşınızda ölüm var. Onunla el tutuştunuz. Yani şöyle durmak lazım aslında biraz doğru <laughs> yapmak için. El tutuştunuz. Yani yaşama baktığımızda işte insan doğdu, böyle devam ediyor. Sanki şey gibi, dengede duruyor gibi görüyor. Yani uzun yıllar öyle gidebilir. Ama ileriye doğru yavaş yavaş gücümüz azalıyor, azalıyor, azalıyor ve en sonunda <laughs> ne oluyoruz? Düşüyoruz. Ölüme karşı bizim kazanacağımız bir zafer yok ne yazık ki. Ve bu nedenle insanlar ölümden çekiniyorlar, korkuyorlar ve sonsuzluğun da ne olduğunu tam anlayamadıkları için de zorlanıyorlar. Ve bu dünyada yani nasıl diyeyim, umutsuzluk içerisinde geçen günlere sahipler. Biraz ölüm hakkında yine araştırdım bugünlerde, baktım. En son ne zaman araştırdım bilmiyorum ama o zamanlarda da bir çare yoktu. Yani bu geçen süre içerisinde de bir çare olmamış. Yani bilim gelişti. Belki 5 yıl önce bir araştırma yaptım. Biraz daha gelişti. İşte çeşitli açıklamalar var. Onlar da çok değişmiyor. İşte hastalık deniyor. Buna bağlı olarak kişinin Hastalığa bağlı olarak yani belli bir süre sonra yaşamını ortadan, yaşamı sonlanıyor diye açıklıyorlar. Daha önce hücre konusunda biraz araştırmıştım. Sitoloji var, hücre bilimi. Aslında şunu fark ettim o kitabı okurken. Eğer insan hücresi kendisini yenileyebiliyorsa ölümsüz olur. Yani şeyden başlayarak, işte bebekliğinden başlayarak. Eğer yenileyebiliyorsa o zaman hücre kendini yenileyemediği için ne oluyor? Zaman zaman yavaş yavaş kaybediyor. İlk yıllarda yok. Yani bu aslında ilk embriyodan başlıyor. Yani o süre içerisinde kısa bir dönem hücre kendini yeniliyor ama ondan sonra gelişiyor ve daha sonra yenileyemiyor. Yani sonuçta ölümle insan karşılaşıyor. Bunun bir çözümü yok. Bildiğimiz efsaneler var, hikayeler var. Lokman Hekim buldu deniyor ama işte elindeki kağıdı da uçurduğu için günümüze kadar ulaşmadı <laughs> ne yazık ki. Onu da sadece bakarak düşünüyoruz ama pek de bir yararı olmuyor ölüme, değil mi? Günümüzdeki teknoloji gelişmelerin hepsi insan yaşamını sonsuza kadar sürdürmeye yetmeyecek. Çünkü çevre, yani gerçekçi olarak düşündüğümüzde, yani o mantıkla düşündüğümüzde bile yetmeyecek. Çünkü insanın yaşamı çevresel etkenlere bağlı. Yani bunun bir bölümü hava, su gibi fiziki koşullar, yiyecek, barınma gibi diğer önemli konular. Aslında sosyal etkenleri de katmak lazım. Stres öldürüyor diyorlar. <laughs> Yani demek ki bizim <laughs> kolay kolay sonsuz yaşama gitmemiz mümkün değil. Ancak ölümü ortadan kaldıracak bir varlık varsa ya da olmalı diyorsak bu herhangi bir insan olamaz. Değil mi? Ondan daha güçlü bir varlık olması lazım. Evren üzerinde bütün yetkiye sahip bir varlık olması gerekiyor. Evet, bu varlık da kimdir? Tanrı'nın kendisi, beden alan, aramızda yaşayan İsa Mesih'tir. Ölüm dünyaya bir günah aracılığıyla girdi ve bunun sonucunda da bütün insanlara yayıldı. Belki bu noktada nedir? Hastalığa benzetebiliriz ya da kalıtsal bir hastalığa benzetebiliriz. Bu açıdan doğrudur. Ama ölümün dünyaya girmesi ruhsal bir şeydir. Yani insan fiziksel olarak öldü ve artık Tanrı ile olan ilişkisi koptu. Eğer insan Tanrı ile birlikte değilse nedir? Ölüdür. Ya da ölür. O şekilde gelişti. Ama ilerleyen yıllara da baktığımızda neyi gördük bizler? İnsanların önce uzun yaşadığını ama ondan sonra ömrünün gittikçe kısaldığını görüyoruz. Ve sonuçta herkes ölüyor. Bu dünya yeryüzünde ölmemiş tek kişi bile yok.
Ama işte İsa'nın önemi bu noktada ortaya çıktı. Eğer varlık, yani kişi ölümü yeniyorsa, ölüme karşı zaferliyse o zaman ne olur? Ölümden o güçlüdür. Yani tekrar o bilek güreşi örneğini vermek istiyorum. Eğer burada İsa varsa, bu tarafta da ölüm varsa, yani şeytan aracılığıyla girdi. Nedir? İsa ölümü yendi. Ve aynı zamanda zaferli olarak da sonsuz yaşamı hepimize vermek istiyor. Bugünkü bayramın anlamı aslında bizim için budur. Ölümü İsa yendi ama sadece ona ait bir şey değil, ona iman eden, günahlarına karşılık öldüğüne, üçüncü gün dirildiğine, göğe yükseldiğine ve tekrar geleceğine iman eden herkes ne yapıyor? Ölümü yeniyor. Ben evet insan olarak ölümü yenemiyorum. Ama iman aracılığıyla ölümle bilek güreşi yaptığımda ona karşı zaferliyim. Yeniden doğuşu yaşamış bütün kardeşlerim zaferlidir. Ve biz diyoruz, evet hamdolsun biz diyoruz, ölürken kazanıyoruz. Neden kazanıyoruz? Çünkü ölümü yeniyoruz. Yani bu maçın sonunda zafer var. <laughs> Bilek güreşinin sonunda zafer var. Evet, Yuhanna kitabında İsa'nın dirilişiyle ilgili ayetlerden okumak istiyorum. Buradaki kutsal kitaplarda 1151. sayfada İsa ölüme mahkum ediliyor diye başlıyor. Ve o zaman Pilatus İsa'yı tutup kamçılattı. Askerler de dikenlerden bir taç örüp onun başına geçirdiler. Sonra ona bir mor kaftan giydirdiler. Önüne geliyor, selam ey Yahudilerin kralı diyor, yüzüne tokat atıyorlardı. Pilatus yine dışarı çıktı. Yahudilere, işte onu dışarıya size getiriyorum. Onda hiçbir suç bulmadığımı bilesiniz dedi. Böylece İsa başındaki dikenli taç ve üzerindeki mor kaftanla dışarı çıktı. Pilatus onlara işte o adam dedi. Başkâhinler ve görevliler İsa'yı görünce çarmıha ger, çarmıha ger diye bağırıştılar. Pilatus onu siz alıp çarmıha gerin dedi. Ben onda bir suç bulamıyorum. Yahudiler şu karşılığı verdiler. Bizim bir yasamız var. Bu yasaya göre onun ölmesi gerekir. Çünkü kendisinin Tanrı'nın oğlu olduğunu ileri sürüyor. Bu sözü söyleyince kral, yani o bölgenin valisi, Sezar'dan sonra en yetkili adamlardan bir kişi, İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu duyunca yani bir anda düşünüyor, <laughs> yani düşünmeye başlıyor. Çekiniyor, o da korkuyor. Yani çok güçlü bir anlamı olduğunu söylüyor. Ve biz özellikle misafirlerimiz için demek istiyoruz. Yani Tanrı'nın oğlu dediğine Tanrı'nın çocuğu var demiyoruz. İsa nedir?
Tanrı ile aynı öze sahip varlık olarak görüyoruz. Bu nedenle Pilatus ondan korkuyor. Ve sonra devam ediyor ayetler. Ve en sonunda İsa diyor ki, evet diyor, ben kralım ama bu krallıkta nedir? Yeryüzüne ait bir krallık değil. Ve 13. ayette Pilatus bu sözleri işitince İsa'yı dışarı çıkardı. Taş döşeme, İbranice'de Gabbata denilen yerde yargı kürsüsüne oturdu. Fısıh bayramının hazırlık günüydü. Ve İsa'yı ne yaptı? Ölüme teslim etti. Şimdi bizler ölüm dediğimizde evet, yani zaferliyiz hamdolsun İsa Mesih'in aracılığıyla. Ama İsa'ya baktığımızda bu zaferin kolay kazanılmadığını görüyoruz. Yani orada ilk ayetleri eğer hatırlarsak ne yapıldı? Dikenden taç ördüler, onun başına taktılar. Bu ibadetin başında denemiştim, yani gösterdim ama yeni gelenler olduğu için bir daha göstereyim. Yani nazik bir şekilde yaptığım zaman yani öyle duruyor da ama çok fazla dokunamıyorum. Çünkü öyle olduğunda o bana acı veriyor. İşte bizim günahlarımız böyle bir şey. Diken gibi. 1. Korintliler 15. bölümde ölümün dikeni günahtır diyor. Ve o günah nedir? Acı veriyor aslında. Diken gibi. Ve bizi sonsuz yaşamdan mahrum ediyor. O İsa'nın çektiği o acıları biz çekmeliydik. Çünkü biz hak etmiştik. Yani günahlıyız. Ama günahsız olduğu halde ne yaptı? Bizim günahlarımıza karşılık o dikenli taçı taktı. Yüzüne tokat attıkları zaman karşılık vermedi. Tükürdükleri zaman o da onların yüzüne tükürmedi. Ya da çarmıha gerdiklerinde dediler, haydi oradan in, isteseydi inerdi. Ama nedir? O bizim için çarmıhta acıları çekmeye razı oldu. Kardeşler, değişik acılar var. Yani bakıyoruz son zamanlarda özellikle Rusya ve Ukrayna'daki savaşta yine birçok insanlar acı çekiyorlar. Ve İsa'nın acılarına baktığımızda onda farklı bir şey var. Dünyadaki bütün günahların yükünü üzerine aldığında onun acısını çekti. Böyle bir deneyim yok. Sadece o bunu yaşadı. Sadece o biz yaşam bulalım diye, ölüme karşı zafer kazanalım diye günahlarımızın yükünü üstüne aldı. 1. Korintliler'de bununla ilgili ayetler 15. bölümde.
Ölümün dikeni günahtır diyor 56. ayette. Ama ondan hemen önce 51. ayette şey diyor ki, mektubun yazarı aynı zamanda Pavlus Kutsal Ruh aracılığıyla, işte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Hepimiz ölmeyeceğiz. Hamdolsun. Son borazan çalınıp hepimiz bir anda göz açıp kapayana kadar değiştirileceğiz. Evet, borazan çalınacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. İsa gibi olacağız. Çünkü bu çürüyen beden çürümezliği, bu ölümlü beden ölümsüzlüğü giyinmelidir. Çürüyen ve ölümlü beden çürümezliği ve ölümsüzlüğü giyinince ölüm yok edildi, ölüm yok edildi, zafer kazanıldı diye yazılmış olan söz yerine gelecektir. Ey ölüm, zaferin nerede? Ey ölüm, dikenin nerede? Evet. Ve bunu kim söylüyor? Sadece İsa söylemiyor. Bizler de söylüyoruz. Yine bu Yuhanna'daki dirilişle ilgili ayetlere bakarsak, onlar mezara gittiler. Yani diriliş aslında oldukça önemliydi. Ve İsa'yı orada gördüler. Ama bazı şeyleri de tam anlayamadılar. Yani tam olarak yaşadıkları halde, İsa ile yani öğrencileri 3 yıl yaşadıkları halde tam olarak anlayamıyorlardı. Orada çarmıhın önünde duruyorlardı İsa ile birlikte. Ve İsa çarmıha gerildiğinde kendilerine anlattığı, söylediği birçok şeyi akıllarında canlandırabilirlerdi ama canlandıramıyorlardı. Anlayamıyorlardı. Aslında İsa söyledi. İnsanoğlu ele verilecek. Ama önce fidye olarak ölecek, üçüncü gün dirilecek. Söylediği halde anlayamıyorlardı. Önlerinde her şey oluyor, bitiyor, bir gerçek var ama onlar konuya oldukça uzaktılar. İsa çarmıhtayken tamamlandığını söylediğinde öğrenciler onun ne demek istediğini anlayamadılar. Tamamlanan ne? Yani İsa diyor ki, daha sonra İsa her şeyin artık tamamlandığını bilerek kutsal yazı yerine gelsin diye susadım dedi. Tamamlandığını bilerek. Orada ekşi şarap dolu bir kap vardı. Şaraba batırılmış bir süngeri mercan köşk dalına takarak onun ağzına uzattılar. İsa şarabı tadınca tamamlandı dedi. Yine söylüyor, tamamlandı diyor. Orada onu izliyorlar, kalabalık var. Onunla birlikte olmuş 12 öğrencisi ve diğer öğrencileri var. Ama tam anlayamıyorlar. Ve İsa başını eğerek ruhunu teslim ediyor. Öldü diye düşünüyorlar onu izleyenler. Yani bugün birçok insanın düşündüğü gibi.
Ama İsa dirildi. Ve dirilişin birlikte onun tanıkları olan mezara gittiklerinde Simon Petrus, yanında Yuhanna da var. Orada sarılı bezleri, serili duran bezleri ve İsa'nın başına sarılmış olan peşkiri gördü. Peşkir keten bezlerle birlikte değildi. Ayrı bir yere dürülmüş duruyordu. Buradaki görselde bir parça bunu yansıtıyor. O zaman mezara ilk varan öteki öğrenci de içeri girdi. Olanları gördü ve iman etti. Ne zaman iman etti? İsa'nın çarmıhta olduğu zaman aslında iman etmedi. Yani anlamaya çalışıyordu. Ölüyor diye düşünüyordu. Öldü diye düşünüyordu. İsa dirildiği zaman iman etti. Ve İsa'nın ölümden dirilmesi gerektiğini belirten kutsal yazıyı henüz anlamamışlardı. Kim? Öğrencileri, 12 öğrencisi. Kardeşler, bugün yeryüzünde kaç Hristiyan var bilmiyorum ama rakamlar genelde 2 milyar gibi diyor. Belki arttı mı bir fikrim yok. Ama bu 2 milyar insanın aynı o gün olduğu gibi İsa ile ilgili gerçeği anlamaktan uzak olabileceğini düşünmeliyiz. Hepsini demiyorum ama önemli bir bölümü için bu bir gerçektir. Yani çarmıhtaki İsa'yı görüyorlar. Evet, dirilişine de bir parça bakıyorlar ama yaşamlarında İsa'yı göremiyoruz. Neden? Çünkü ölümünü anlamadıkları gibi dirilişini de anlamıyorlar. Ama biz bugün eğer bir yenilenme yapacaksak, eğer İsa Mesih'le dolu bir şekilde yaşayacaksak, onun yaptığı o büyük işi anlamamız lazım. İsa çarmıhta tamamlandı dedi ve ruhunu teslim etti. %100 öldü. Göksel babasıyla ve kutsal ruhla birlikte olmadığı tek an o andı. Sadece o andı. Çünkü neden? Bizim bütün günahlarımız, bütün insanlığın işlediği, geçmişte yani ondan önce ve gelecekte işlenen bütün günahları üstüne aldı ve öldü. Oradaki öğrenciler dedi İsa öldü. Çünkü yine <laughs> dirilişini gördüklerinde inanamıyorlardı. Buna inanamıyorlardı. Kardeşler, bugün sizi dirilişle, dirilişteki zaferle teşvik etmek istiyorum. Evet, hiçbirimiz İsa değiliz ama ona iman sayesinde diyebiliyoruz ki ey ölüm zaferin nerede? Ey ölüm dikenin nerede? Biz ölümle o bilek güreşini yaparken ne kadar güçlü olduğumuz hiç önemli değil.
Bizim için bunu yenen kim? İsa. İsa Mesih bizim gücümüz ve zaferli kralımızdır. Kilisenin üstünde yazı yazıyor. Zaman zaman onu kullanıyorum. Rex Regum diyor. Latince kral egemendir demek. Evet, kral egemendir. Her şeyin üzerinde, ölümün üzerinde de. Ve hamdolsun biz de onun aracılığıyla ey ölüm zaferin nerede, ey ölüm dikenin nerede diyebiliyoruz. Şimdi Tanrı tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Yüce Rabbimiz, her şeye gücü yeten Rab Allah'ımız, bir kez daha sana teşekkür ediyoruz. Bugün için İsa'da sağladığın kurtuluş için sana minnettarız. Ve biz evet biliyoruz ki ölüme karşı zaferliyiz. İsa'nın sayesinde. Ona iman ettiğimiz için biz ölümü yeniyoruz. Rab bunu bize karşılıksız, lütufla sunan İsa Mesih'e şükrediyorum. Göksel Babamın sevgisi için, bu tasarıyı hazırlayan Göksel Baba'nın insanlara olan sevgisi için, kurtuluş tasarısı için şükrediyorum. Yeniden doğuşu sağlayan Kutsal Ruh için şükrediyorum. Ve bir gün biliyorum ki ölümden dirilmiş olarak göksel bedenlerime sahip şekilde onun yanında olacağım. Sonsuza kadar. İsa Mesih büyük ve görkemli adında dua ediyorum. Amin diyorum.